İslam alemi için büyük bir önemi olan Kadir Gecesi tüm coşkusuyla idrak edildi. Müslümanlar bu özel gece için cami ve mescitlere akın etti. Manevi olarak İslam alemi için önem taşıyan bu gecede sosyal medyada yapılan çirkin bir paylaşım ise pes dedirtti. Hava yolları çalışanları olduğu iddia edilen bir grup, alkol masasından bir fotoğraf paylaştı. Kadehlerin havaya kaldırıldığı kare, sosyal medyada Kadir Gecesi özel, Rabbim kabul etsin ifadeleri ile paylaşıldı.
İnkar edenlere dünya hayatı süslü görünür. Onlar iman edenlerle alay ederler. Oysa Allah'tan korkanlar kıyamet günü onlardan üstün olacaklardır. Allah dilediği kimselere hesapsız rızık verir.